Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft'taki Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda tekrardan Ege var.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar, önceki bölüm bildiğiniz gibi buradaki evi tanıtmıştık ve ağaçlardan odun kesmiştik.
Yes.
Bugün ise arkadaşlar tarım işine girmeyi düşünüyoruz, değil mi Ege'cim?
Maden aramış. Evet, bugün tarım işine bir adım atalım.
Evet, madene de gidebiliriz.
Şimdi benim iki tane şeyim vardı. Madene diğer bölüm gideriz. Şimdi birazcık tarımla uğraşalım.
Tamam. Bana bir tane şey çapa yapar mısın?
Ben de tahtayla yap kendine. Al çubuk.
Ha.
Şimdi nereye yapabiliriz? Burası bence gayet ideal. Burada su da var.
Hemen arkadaşlar. Neredesin? Oraya mı yapacağız?
Evet, burası ideal ya bence.
Hı hı.
Şu kumları kaldırabilirsek.
Ben bir sınır daha çekeyim mi böyle?
Çek.
Çektim. Bir sınır daha çekeyim mi?
Sen bilirsin, çek yani. Çekebildiğin kadar bence.
Arkadaşlar eğer hayvanda evcil hayvan da almamızı istiyorsanız like atın, değil mi Ege? Belki 4.
Aynen.
5. bölümde falan sahiplenebiliriz.
Evet, bir atımız belki olabilir. Şimdi Efe, acayip bir tohum ihtiyacı var şimdi.
Hı. Tamam, hadi gidelim.
Efe, Efe. Al şunu ek de başarım kazan. Al.
Arkadaşlar tohum ararken siz de videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Değil mi Ege?
Evet.
Ve daha fazla Minecraft videosu için de like.
Belki evet. Belki bu hani evcil hayvan dedin ya.
Evet.
Bir tavuk alabiliriz artan tohumlarla. Şimdi hatta bu bölüm.
Bence onu 4. bölümde düşünek ya.
Ha, olabilir. Sen bilirsin.
3. bölümde çünkü madene gideceğiz. Ben bayağı bir tohum topladım.
Gel.
6 tane tohumum var.
Benim 16 tane.
Arkadaşlar bunları ekip ekmek yapacağız.
Evet.
<clears throat> Ve açlığımız da gitti.
Yemeğin vardı, ben sana vermiştim ama.
Evet, ben onları sandığa koydum.
Yalnız ev de çok güzel gözüküyor ha.
Aynen. Arkadaşlar Game Mode'da yaptık.
Ben yaptım diye değil, çok güzel oldu. Evet. Mecbur.
Arkadaşlar bir de kanalın adını değiştirdik.
Evet. Kanalda büyük bir değişiklik oldu.
Bir de evet. Ben 6 tane tekrar Ege geri kalanlarını ben de edeceğim, bekle.
Çok az kaldı.
Kaç tane yer var?
9 tane.
1, 9, 3, bak bak. 3 tane kalacak. 1, 2, 3, 4 tane kalacak.
4 tane kaldı.
2 tanesini sen topla, 2 tanesini ben toplayacağım. Tamam, ben 2 tane topladım.
Ben de arıyorum. Heh, oha 3 tane çıktı. Bir tane arttı.
Aa, Creeper.
Öldür onu.
Gel lan buraya.
Tamam.
Hayırdır? Bir sürü Creeper.
Efe geliyorum, bekle. Patlatma. Helal be.
Bak Creeper'la arkadaşlar bugün Creeper avına çıktı. Aa!
Arkanda. Oğlum burada niye bu kadar fazla?
Arkadaşlar. Bakalım videoda mıyız? Evet.
Aa demir çıktı lan.
Ödüm patladı.
<coughs>
Zombi geliyor. Ege yardım et, zombi geliyor.
Efe ben burada demir buldum.
Ege zombi geliyor, zombi.
Hayda. Gel buraya geri. Ben eşyalarını alırım.
Aha, evin dışarısı zombi dolu.
Ne diyorsun? Aldım eşyalarını ben senin.
Tamam. Eve gel çabuk.
Çapanı da alayım dur. Geliyorum. Gece olmuş lan. Of çok güzel gözüküyor lan. Lan tarlada creeper var. Efe o zombileri. Aa! Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar canavar avındayız ve elimle bir tane zombiyi öldürdüm.
Tamam geliyorum, arkalayacağım.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu da gelebilir yani. Değil mi?
Gel.
Güzel. Kapat kapıyı.
Eşyalarımı bana ver. Arkadaşlar öldük.
Tamam. Al. Baltanın yoktu herhalde, değil mi?
Baltam yok. Odunlarım da vardı.
Efe, odunlarını alamadım, kurtaramadım da al demirleri pişir. Bir de ham bakır var. Hadi yat uyu.
Ege bu arada odun kalmayacak.
<coughs> Allahu Ekber. Ay.
Aa. Oğlum ne kadar erken uyanmışız ya. Bunlar ne?
Ham bakır.
Ege yalnız şeyler yapmayacak ha. Odun koymalıyız.
Tamam git. Getiriyorum odun.
4 tane odunum varmış zaten benim de.
Lan ne yapıyorsun Marco?
Arkadaşlar kedimiz abimin odasını bastı.
Evet.
İnşallah benim odayı da basmaz.
İnşallah basar. <laughs>
Arkadaşlar Ege hasta, kusura bakmayın, ben de hastayım. Değil mi Ege?
Yes.
Kusura bakmayın yani. Bu ne be?
Üşüyorsun işte, değil mi?
Mürekkep kesesi. Denizden mürekkep kesesi.
Efe sana bir stek artı 4 şey odun getiriyorum. Hatta artı 8.
Lan balık.
64 artı 8 odun getiriyorum. Balık mı öldürüyorum?
Balık. Balık.
Lan boğuluyorum.
Ege acilen bizim şey yapmamız lazım. Neydi o? Zırh yapmamız lazım.
Evet. Demir bulmamız lazım. O yüzden de.
Demirler olmuş mu?
Olmuş 8 tane. İkimize de bot yapabiliyorum. Yapayım mı?
Yap. Demirden bir tane bot yapacağız arkadaşlar, 2 tane.
Ah. Al bu da odun. Ve şunları pişireyim. Bala kape bapindan bala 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 bala.
Ege burada bakır vardı da onları pişirsek.
Olur.
Etleri çıkar şu anda. Sumanları.
Simon.
Bakır pişsin.
Simon.
Bak burada duruyorlar. Gelip alırsın.
Bak.
Bak.
Bakırları ne yapacaksın?
Ege al al.
Efe bakırları ne yapacaksın? Çok merak ediyorum.
Oh bakır. Demirlerimiz doldu. Şu anda arkadaşlar bot yaptık. Videomuz kaç dakika olmuş?
Çok güzel.
9 dakika olmuş.
Yani birazdan kapatırız.
Bir dakika falan. Bakırlar pişti. Yemekleri koyabilirsin.
Tamam.
Sumon.
Koysan. Ne bakıyorsun?
Videomuz kaç dakika olmuş şimdi? 9 dakika 43 saniye.
Birazdan 10 dakika olacak ve videomuz bitecek.
Evet. Hatta biz şöyle bir duralım istiyorsan.
Hatta şimdi bitirelim. Bitirelim hemen ya.
Hayır, 10 dakika olacak. Ve 10 dakika oldu.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Minecraft videoları için like atmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.